40'ı böl 1870.
Evet abi. Hüseyin Bey, duygu ve düşünceleri alabilir miyim?
Seçimi Çağdaş Grup kazandı. Önümüzdeki dönemde tüm arkadaşlarımızla 5 Haziran'a gideceğiz. 5 Haziran'da bizim olacak. Çok heyecanlıyım. Diğer seçimler bittikten sonra, diğer sandıklarda liste oluştuktan sonra tekrar görüşeceğiz.
Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Muharrem abi. 3 ay.
Tamam vallahi zaten biz de burada şeyiz.
Ama çok uğraştık Bekir ya.
Heyecanlıyız zaten.
Çok uğraştık ya.
Şu an tamam, sağ olun. Teşekkür ederiz. Eksik olmayın. Sağ olun. Sağ olun.
Evet Yunus Bey, duygu ve düşünceleri alabilirim şimdi.
Vallahi şu an tabii çok heyecanlıyız. <laughs> Yani mutluyuz. Uzun bir sürenin yani uğraşmamızın sonucunda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Asıl tabii zorluklar bundan sonra. Umarım verdiğimiz vaatleri yerine getireceğiz. Heyecanlıyız. Teşekkür ederiz.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Eksik olmayın. Çok Emir Başkanlığı aldık abi.
Emir'e armağan ediyoruz.
Belli değil, onlar sonra açıklar. Hadi sağ ol. Sağ ol.
Eyvallah, çok teşekkür.